Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact dünya göreviyle karşınızdayız. Bugünkü görevimiz Kimsesiz Deniz Canavarı adlı bir görevimiz. Bu görevi yapmak için bu bölgedeki şuradaki Yediler heykeline gelip bu tarafa aşağıya doğru, şu tarafa doğru gelmeniz yeterli olacaktır. Buradaki kızla konuşarak görevi başlatabilirsiniz. O halde çok uzatmadan haydi başlayalım. Hemen yine tekrar başlatalım. Kiraz çiçeği istiyor bizden. Burada bazı düşmanları yenmemizi istiyor. Evet, şimdi buraya gelip normalde bunu yapmamızı istiyor. Yani böyle böyle pop pop diyoruz ama gördüğünüz gibi maalesef olmuyor. Şimdi burada elektrik ve su karakterine ihtiyacımız var. Neden? İşte burada bir tane su şeyi, neyse işte. İki tane de biri burada ve burada elektrik şeyi var. Yani uzakçınız varsa çok daha kolay olur ama şöyle buradan vurabiliyorsunuz hiç işine girmeden. Biri bu. Bir de bu. Bu şekilde burası açılıyor ve açıldıktan sonra sorun kalmayacak. Gördüğünüz gibi. Hop ve bu kadar. Bir tane sandığımızı da aldık.
散乱せし財に言葉なき手。
Evet, birinci kısım sanırım, aslında hayır, birinci kısım değil. Direkt şu anda tamamladık. Görevin devamını geçelim. Geri dönüyoruz hemen. Pıtı pıtı pıtı. Hop, hop. Geldik. Ve görevimiz bu kadar. 40 primogemimizi de aldık. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda, başka görevlerde, başka hazine avlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.